Şu an sadece bir kişi mi kayıp?
Denize nereden girdi? Buradan mı girdi?
Buradan.
Kayalıkların.
Elbisesi veya ayakkabısı, tişörtü şeyi nerede?
Kayınçom işte.
Eşyalarınız nerede? Nerede oyalandınız? Nerede oturdunuz? Nasıl gittiniz? Bir anlatır mısın?
Yani normal bıraktı eşyalarını.
Nerede eşyalarınız nerede?
Hemen nerede? Bu taraf kenarda kıyıda.
Kendisininki nerede?
Terlikleri var sadece. Bizim burada evimiz de var burada.
Telefonu, cüzdanı.
Evimiz de var hemen.
Ev burada mı?
Yazlığımız var burada.
Yazlık burada yakında mı?
Hemen hemen.
Burada, hemen burada. Şey mi abi, üstü başı evde mi?
Evde sadece şort yani.
Şortu hangi renkti?
Mavi. Mavi, lacivert. Mavi, o tonlarda, mavi beyaz.
Oğlum sen izliyordun, yanında giden adam anlatıyor bak. Bir dur.
Baba oğul bunlar zaten.
Tamam, yani normal yavaş yavaş giderken o da benim arkamdaydı.
O anlat.
Ben kayalıklara çıktım.
Tamam.
Kayalıklardan bu tarafa doğru atladım.
Tamam.
Yüzerken yanına doğru yaklaştım. Baktım bir şeyler yapıyor.
O nerede bir şeyler yapıyor? Ortada diyorsun.
Ya kayalık ortada derken şurada. Onları dalga aldı, alttan bizi sürükledi. Ben müdahale ettim. Müdahale ettikçe dalga alttan çekti onu. 3-4 defa müdahale ettim. Bağırdım, çağırdım. İki tane arkadaş geldi yanımıza. Buradan sahilde, denizde yüzer. Onlar da müdahale etti. Onlar da baktılar alıyor aşağıya onu kendisini. Deniz sürüyor. Kurtaramadılar. Benim oğlan da gitti. Üçü öyle baktım uzaklaştı. Benim takatım kesildi.
Üçlü dediğin kim?
Benim oğlan da burada iki tane arkadaş.
Siz bu tarafta izliyorsunuz. Nasıl açığına gittiniz?
Abi biz bu taraftaydık. Azıcık sola doğru böyle demek manevrayla azıcık sola gittiler. Ama o demek köşeden dalga onları yavaşça öyle sürüklemeye başladı. Tam açık kesişim noktasına azıcık sürüklemeye başladı. Sonra imdat sesleri geldi. Ben bir vakit sonra gittim. Hemen gitmedim.
Sen bunları izliyorsun.
Simit attı. Simidi ben geri gittim, aldım, kaptım, baktım. Sonra aramızda biraz mesafe olmuş. O biraz denizin dibine battı, daha da gözükmedi.
Ha bu çocuk. He? Ha bunu çağırdı.
Yani orada boşuna uğraşıyorlar bence. Abi bu taraflara atmıştır denize. O yeni giden ekip var ya oraya bak.